Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ee, bu videoda arkadaşlar altmış sekizin sızdırıldığı görüntüler hakkında konuşacağız. O görüntülere bakacağız. Bakalım ne kadar doğru ne kadar yanlış çıkacak. Videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ayrıca e, önceki videoya bin beğeni istemiştik. bin beğeni gelmiş. Çok teşekkür ediyoruz. Bu be-, bu videoya da arkadaşlar bir beş yüz beğeni gelsin bakalım. beş yüz beğeni gelirse diğer video hemen gelecek. Yeni analiz ve sızdırılma videoları. Önceki videomuzun ilk yorumunda oyun zamanı yüz üç kardeşimiz yapmış. Arkadaşlar sizin de yorumunuz çıkmasını istiyorsanız ilk yorum yapmayı ve kanalın, e, bildirimlerini açıp abone olmayı unutmayın. Haydi o zaman başlayalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar en son burada kalmıştık. Burada şöyle bir şey söyledi bana arkadaşlar yorumda. Abi dediler orada arkadaki duvarda, e, onu söylemem doğru mu bilmiyorum ama Nazi işareti olduğu için dediler. E, kaldırıldı video, ondan sonra tekrar yüklendi. Fake telif de var dediler ama öncelik olarak Nazi işareti olduğu için kaldırıldı dediler. Bende Nazi işaretli olan bölümü var. O bölümün de analizini istiyorsanız hani internette çok az kişi de varmış o bölüm. Çok az kişi indirmiş çünkü videoyu. Ben indirmiştim biliyorsunuz, tepki videosu da çekmiştim. Onu önceki videolardan izleyebilirsiniz. Ona bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani bana demişler ki abi Nazi işareti olduğu için kaldırıldı bölüm. Fa-, e, telifle alakası yok falan demişlerdi. Ayrıca arkadaşlar internette şu an inanılmaz bir yalan haber dönüyor. Yani altmış sekizinci bölümün son olacağına dair. Ben altmış sekizinci bölümün Skibidi Toilet'in son olacağını düşünmüyorum. Yani belki bakın ya şöyle bir şey olabilir. Yeni bir seriye başlamak için Skibidi Toilet'in, e, altmış sekizin sonu gelebilir. Ya da işte, e, farklı bir diziye başlamak için yapılabilir ama ben altmış sekizinci bölümün son olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Bu yalan haberleri de bence inanmayın arkadaşlar. Ee, şimdi, e, videomuza başlayalım bakalım. altmış sekizinci bölümde nerede göreceğiz? En son burada kalmıştık. Burada başlıyoruz. İki tane Skibidi Tuvalet geliyor. <clears throat> Bu Skibidi Tuvaletler özel karakterler arkadaşlar. Normaller değil, normal Skibidiler değil. Mesela burada Jesus görmüştük hatırlıyorsanız. Bu bir internet yayıncılarından biriydi. Ee, burada gelen bir Skibidi Tuvalet altmış sekizde yeni bir karakter ortaya çıkacak ve bu da yine internet özel karakterlerinden biri olacak diyorlar. Ama bunun ne kadar doğru olduğunu bilmiyoruz tabi. Burada gördüğünüz gibi kapıyı, e, bizim için dışarıdan T V Man kırıyor ve içeriye bizim üçlü geliyor. Speakerman, Kameraman ve T V Man'in küçük halleri, Titanlar değil. Orada Plunger koşuyor arkadaşlar. Plunger o Skibidi Tuvalet'i yakalamak için koşuyor. Ee, içeride biz bizim kameraman, hareket ettirdiğimiz kameraman adamı öldürüyor ve, e, kameramanla Speakerman oradan bir yer açıyor duvardan ve oradan baktığımız zaman bölüm yedide gördüğümüz arkadaşlar G-Man'i tekrar görüyoruz. G-Man'lerin başının bu olduğunu düşünüyorlar arkadaşlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? G-Man'in başı var mıdır yoksa G-Man artık upgrade oldu mu? Hani G-Man ordusu gelmişti ya arkadaşlar. Burada da G-Man ordusunun başının eski G-Man olduğu söylenmiş altmış sekizde. Bunları göreceğimiz söylenmiş.
Burada T V Man'in içeriye bizim üçlüyü sokması inanılmaz bir hareket. Ben böyle bir hareket bekliyorum altmış sekizde. Valla mükemmel olacak arkadaşlar. Son bir gün kaldı. Yarın yayınlanacak altmış sekiz büyük büyük ihtimalle. Size demiştim zaten önceden. E, Woman'ların savaştığı bir bölüm olacak diye. Şimdi o bölüme çok az kaldı. Woman'lar tekrardan Skibidi Tuvalet'e aktif oluyor, adapte oluyor. Valla çok güzel bir bölüm olacak. Çok çok beğenilerinizi bekliyorum bu videoda arkadaşlar. Ee, Skibidi Tuvalet sevenler videoyu beğenip abone olursa çok sevinirim. Haydi bakalım o zaman videomuzun sonuna gelelim. Bu bölümde böyle olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.